Merhabalar, Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burçların tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Boğa burcu. Kartlarımı Boğa burcu ve yükseleni Boğa olanlar adına karıyorum. O zaman Boğa burçları ve yükseleni Boğa olanlar da kartlara sorularını sorsun, isteklerinde dileklerinde bulunsun. Bakalım kartlarım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sadece abonelerim için açılımlar yapacağım. Kanalım 1000 kişi olduğunda Instagram üzerinden ücretsiz kahve falı ve tarot açılımı çekilişleri yapacağım. Onu da buradan söyleyeyim. Evet, hadi o zaman bakalım boğa burçlarına. Evet sevgili boğalar, hayatınızda artık olumlu bir sürece gireceksiniz. Değişiklik zamanı, bunun da farkındasınız. Bir durum aniden ilerlemeye başlayacak. Zaten şansın sizden yana olduğunu siz de hissedeceksiniz. Hayatınızda bir uyanış söz konusu, iyi anlamda. Olay ve kişilere farklı açıdan bakmakta fayda var. Gecikmeler var hayatında. Bu duraksamaların yani geçici olduğunu da bilmelisin. Yani o gecikmelerin olma sebebi elbette ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak. Zaten kendinden emin olacaksın. Kötü olarak yorumlanacak hiçbir şey yok. Hayatında olan biten olayları gözden geçirip değerlendirmek isteyebilirsin. Gerçekleri değerlendirirken sürekli odak noktanı değiştirme. Bu seni kötü düşünmeye itebilir. Sen İkili ilişkilerde yeni bir adım atacaksın. Mutlu bir aile, huzurlu düzen için elinden geleni yapıyorsun. Parasal olarak bunu almışsın. Bunu aldığını da çevrene, sevdiklerine yansıtabilirsin. Akıllı bir insansın. Kararlı olduğun konuda, inat ettiğin konuda hiç kimse seni çeviremez, döndüremez. İdealistsin. Yorulmak bilmiyorsun. Yapacağın şey de zaten hani derler ya, sen aklına koyduysan bitmiştir olay. Aynen öyle sevgili boğa. Büyük bir hızla değişimler olacak. Bunlar da seni iş, kariyer, hayat olarak zafere götürecek. İyi haberlerim var. Bu iyi haberlerin zaten yolda.
Gerçekten çevren tarafından parmakla gösterilen bir mevkiye geleceksin sevgili boğa. Hayatında yeni fırsatların olacak. Bu yeni fırsatlarla kariyerinde ilerlemeler, hayatın değişecek. Bolluk, bereketlik hayatında olacak. Hayallerini gerçekleştireceksin. Kendini ve başkalarına yardım, destek, bunları vermekten iyilik anlamında para, maddi, manevi çekinmeyeceksin. Sadece şu an için pes etmemen lazım. Korkuyorsun bazı şeylerden. Cesur olmalısın ve kendine inanmayı bırakmaman lazım. Evet, yakın ilişkiler kuracaksın. Kararlarını dikkatli alman lazım. Çünkü ikili ilişkilerde yara almaktan, üzülmekten çok fazla bunalmışsın. Evet. Gelelim tekrardan diğer kartlarıma boğa burçları için. Zaten daha önceden kırmıştım. Yine kıralım. Evet sevgili boğa, aklınla kalbin arasında sıkışıp kalmaktan nefret ediyorsun. Çünkü sevgi, kalben olan duygular o kadar ağır basabiliyor ki o yüzden sıkıntı olabiliyor. Sevdiğinde tam seviyorsun. Evet, sevmediğinde kimse kolay kolay sana kimseyi sevdiremez ama sevdiğinde tam seviyorsun ve bunun için her şeyi yapabilecek kapasitede oluyorsun. Geçmişte bir aşk canını yakmış, seni üzmüş, acı vermiş duygularına. Bilinçaltın zaten bunun korkularını yaşıyor. Uykusuz gecelerin endişelerin olmuş. Belirsizlikten nefret ediyorsun. Zorlu yollar karşına çıkmış, engellerin oluşmuş. Güçlükle çözülecek olan birçok durum olmuş. Evet, aşılması gereken zorluklar var. Bunu başarabilirsin. Yeni bir başlangıç yapacaksın. İstersen geçmişindeki insanla barışırsın, İstersen yeni bir başlangıç yaparsın. Uzlaşmak, orta yolu bulacaksın. Gerçek sevgiyi yansıtacaksın. Sen yansıtıyorsun da karşındaki insandan da aynı duyguları bekliyorsun. Bunun için bir şeyleri bitirmen gerekiyor. Sonlandırma. Yani hayatında bitmesi gereken, gitmesi gerekenleri göndermen lazım ki sen zaten hiçbir şey unutmuyorsun. Sadece üstünü örtüyorsun. Zamanı gelince onu açıyorsun. Köklü sağlam ilişkiler istiyorsun. Dengesiz çocukça tavırlar, gereksiz yalanlar, dolanlar, bunlar senin kesinlikle hayatında olmamalı.
Temelini sağlam atacaksın. Geleceğe dair sana haberler var. İkili ilişkilerde iletişimde olacaksın. Bilgi edineceksin. Birçok konuda zaten kafan rahatlayacak. Kalbini sakınma. Kalbini sakınırsan, kapatırsan, senin sevgin yoksa her şeye gözün kulağın kör olabiliyor. O yüzden bir şeyleri geri planda bırakmamalısın. Son olarak öyle ya da böyle duygusal paylaşım yaşayacaksın. Senin hayatta bir şekilde sevgini verdiğin, ona duygularını verdiğin kim olursa olsun, arkadaşlık, sevgili, muhakkak geri dönüp dolaşıp seni buluyorlar. Karşılıklı yoğun aşkın olacağı bir sürece gireceksin. Duyguların harekete geçecek sevgili boğa. Evet, gelelim bununla birlikte enerji kartlarım bakalım senin için neler söyleyecek. Sevgili boğa ve yükseleni boğa olanlar, ilahi olarak inanışlarının ya da duygularının sorgulanmasından nefret ediyorsun. Enerjini iyi yönde kullanıp gerçekten dengeli olacağın bir sürece gireceksin. Kökünden yenileceksin. Birden olayların olması hoşuna gitmeyebilir ama birazcık bu zaman alacak. Dinlenmen lazım. Birçok konuda geri çekilmen lazım. Çünkü enerjin sömürülmüş vaziyette. Yoluna gittiğin artık hayata güvenmen gerekiyor. Hiçbir destek görmediğin için korkarak hareket ediyorsun. Enerjini kötü anlamda kullanmaman lazım. Bununla birlikte sevdiklerini koruma içgüdün, onları sürekli böyle hani sarıp sarmalaman seni sıkıntıya sokuyor ve korkuyorsun da. Gururun birçok konuda zaten yoluna çıkıyor ama buna izin vermemelisin. Hangi konuda olursa olsun. Çünkü fazla gurur hayatını değiştirebilir, hem de sıkıntılı anlamda. İhtiyacın olan cevaplar var. Bunlar sana öyle ya da böyle gelecek. Bu cevaplar kafanı ferahlatacak, rahatlatacak. Bunu bilmelisin. Evet, gelelim boğa burçları için İskambil falıma.
Sevgili boğa ve yükseleni boğa olanlar. Aklında birisi varsa aklındaki kişi için düşünebilirsin. Yoksa hayatına almak istediğin kişi için düşünebilirsin. Duyguların her zaman karşılıklı olmasını istiyorsun. Güven vermekten çok almak senin için önemli. Çünkü sen zaten güven veren bir karakterdesin. Duyguların karşılıklı olacağı, senin kafanın rahat olacağı bir sürece gireceksin. Duygular karşılıklı. Sadece aranızda ufak tefek engeller birden büyüyebiliyor ikili ilişkilerde. Hayatında zaten bazen öyle takılıp kalıyorsun ki ufak tefek sıkıntılara. Bunları büyütüp daha kadar yapabiliyorsun. Belirli bir süre dengesiz davranmış olabilirsin. Duygularını ortaya çıkaramamış olabilirsin ama ikili bir vakitte, ayın 2'si, 12'si, 22'si, 20'li bir süreçte hayatında bu kişiyle ilgili yeni bir sürece gireceksin sevgili boğa. Evet arkadaşlar, Boğa burcu, yükseleni boğa olanlar için iskambil falım, tarot açılımlarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.